Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle iki tane yumurtamızı yoğurma kabına kıralım. Yarım çay bardağı kadar toz şekerimizi ilave edelim, güzelce çırpalım. Yarım çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı ekleyelim. Bir paket vanilya ilave edelim ve çırpmaya devam edelim. Arkadaşlar, unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Toplamda üç su bardağına yakın un kullandım. Dediğim gibi e, unun kalitesine göre değişiklik gösterebiliyor. Dikkatli bir şekilde azar azar ilave ederseniz daha iyi olur. Bir pakette kabartma tozu ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Hamurun bir parçasına bir tatlı kaşığı kakao ilave edelim ve güzelce yoğurmaya devam edelim. Şimdi yağlı kağıdın arasına alalım ve hamurumuzu açalım. Diğer kalan parça hamurumuzu da aynı şekilde açıyoruz arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi üst üste yerleştiriyoruz ve rulo şeklinde sarıyoruz. Evet, bu şekilde güzelce hamurumuzu sarıyoruz arkadaşlar. Üzerine bir yumurta akının içine bir tatlı kaşığı kakao koyuyoruz ve güzelce yediriyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz bir fırça yardımıyla. Daha sonra da üzerine sürüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çatalla da e, desen yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çizikler oluşturabiliriz. Şimdi dilimleyelim, aralarını açalım ve ortalama yüz seksen derece fırında alt üst ayarda pişirelim arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz çok güzel oldu. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.